Gelirler.
Evet, Konya Ovası'ndayız.
Ana haktır sen bu sırra erdin mi?
Dümdüz bir yol.
Ana haktır sen bu sırra
<laughs> Tabii şimdi dümdüz yol derken şu anda sisten on metre önümüzü zor görüyoruz. Bu yol eskiden çok ince bir yoldu. Sadece iki şerit, biri gidiş, biri geliş. Şu anda yani e, biraz daha sise rağmen e, yolun uzunluğu sayesinde biraz daha rahat gidebiliyoruz, yol alabiliyoruz.
Vade tekmil olup ömrün dolmadan, vade tekmil olup ömrün dolmadan, emanetçi emanetini almadan, emanetçi emanetini almadan.
Aksaray ili Gücülkaya köyünde dolaşmaya çıktım. Sabah çok güzel bir hava vardı ama şu anda hava iyice kapattı. Her taraf sis, hafiften kar da atıştırıyor. Sevimli dostumuz da takip ediyor yabancı birini görünce. Şimdi burada şöyle bir şey var. Dediler ki otuz yıldır hiç böyle kar yağmamıştı. Demek ki otuz yılda bir kış yaşayan, kar yaşayan sadece Antalya değil. Yani buraya periyodik olarak kış geliyormuş, az az kar atıyormuş ama böylesi ilk kez, otuz yıldır ilk kez olmuş. Anadolu'da karlı yollarda gezmeye devam ediyorum. Bugün yolum buraya düştü. Ee, köyün e, çok eski bir yerleşim yeri olduğunu e, ilk baktığınızda anlıyorsunuz zaten. Çok eski taş evler var. E, köylülere sordum, yani geçmişiyle ilgili bilgi almaya çalıştım ama çok sağlıklı bilgi de alamadım. Çok eski köy falan dediler. Ama e, hepsinin söylediği şey şu. E, bin dokuz yüz seksen beşli yıllarda e, burada film çevrilmiş. E, Yeşilçam'ın yolu bu köye düşmüş. Efendim, e, çevrilen filmin adı Keriz. Bilirsiniz, Kemal Sunal'ın filmi.
Yönetmen Kartal Tibet, yapımcı Türker İnanoğlu. Kemal Sunal ve Perihan Savaş başrolda. Yardımcı oyuncular mı? Halit Akçatepe, Müge Akyamaç, Ali Şen, Aliye Rona, İhsan Yüce, Nubar Terziyan, Turgut Özatay, Nuran Aykut, Yaşar Şener, Hakkı Kıvanç, Sırrı Elitaş, Faruk Savun. Filmde çok sayıda köylü de e, figüran olarak rol almış. E, diyalog kurmaya çalıştım. Röportaj yapmaya çalışacağım. İnşallah başarılı olurum. KERİZ filmini çevirmişler. Şu arkamda gördüğünüz ev, filmin önemli sahnelerinden birinin çekildiği, düğün sahnesinin çekildiği yer. Bir şey var, sosyal medyada da bayağı hareketli. Bir geçmişte bir film çekimi var galiba.
Evet. Evet, bin dokuz yüz seksen altı yılında Kemal Sunal'ın Keriz filmi çevrildi. Ee, evet, evet.
Siz de o filmde figürandınız galiba.
İlk e, film başlangıcında ilk çıkan benim.
Tamam. Şimdi şeyi soracağım. Yani Kemal Sunal'ı soracağım. Nasıl bir insandı? Sizde ne, ne bıraktı?
Çok iyi bir insandı. Ee, toprağı bol olsun, mekanı cennet olsun rahmetlik. Ne diyelim, güldürüşlüydü, hevesliydi. Onu gördük yani.
İhsan Yüce vardı bir de baba rolünde, değil mi? Hani kısa boylu adam.
Onu, onu, o, onu hatırlamıyorum.
Öyle mi?
Hatırlamıyorum derken şimdi biz Kemal Sunal'ı biliyoruz, onu tanıdık yani. Anlatabildim mi?
<laughs> Anladım. Peki o filmin e, hala bu köye e, onun etkisiyle gelip gidenler var galiba, değil mi? Fotoğraf çekmeye falan gelip gidiyorlar galiba.
Aynen şurada e, aşağıda gördüğünüz gibi bir tarihi ev var, tarihi eser bir ev var.
Evet, oradaki ev
Oraya gelip giden insanlar oluyor.
fotoğraf çekimi için.
Evet.
Bu köyde kaç kişi yaşar?
Bu köyde kaç kişi yaşar? Aşağı yukarı üç bin iki yüz, e, üç bin beş yüze yakın.
Yıl boyu bu insanlar burada mı? Yazın artıyor mu nüfus?
Hayır, yazında bizim dışarı çıkan insanımız yok. Bizim e, insanımız kendi burada çalışır. E, balık işi, genelde balık işi olur bizim burada. Bal, balık, balıkçılık, Aksaray'da ne bileyim bizim burada yukarıda barajımız var.
Balık nerede? Ha, barajda.
Orada balık bittikten sonra e, fide, bu domates, biber, e, salatalık fideler olur.
Tamam.
Ondan sonra sebze, ondan sonra tekrar balık. Bal yapmaz arı gibi çalışırlar.
Anladım. Buradayız diyorsunuz.
Aynen.
Ha, bizim şeyde Antalya'da şimdi köylere genelde artık yaylacılar gelmeye başladı da öyle bir hareket var mı diye onu sordum yani.
Yok, öyle bir hareket yok. Ee, Antalya nasılsa bizim burası da aynı böyle. Bu şekilde yani.
Anladım.
Sera bitmez. Yeşil şey bitmez yani. E, tarla, ne bileyim e, çalışma bol bizim burada.
Aksaray'a bağlı Gücülkaya köyündeyim.
Zamanın içinde gömüldüm. Bu coğrafyada kaç nesil yaşadı, kimler geldi, kimler geçti, neleri paylaştılar, neleri paylaşamadılar. Kim bilir. Ama güzel bir coğrafyadayım.
Kırçeşme'den sular içtim, kanmadım, kanmadım. Dokuz dirhem kurşun yedim, ölmedim, ölmedim.
Ey.
Dokuz dirhem kurşun yedim, ölmedim, ölmedim.